Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere vnt dosyası, bilmiyorum başınıza geldi mi? Şu şekilde bir vnt dosyam var. Bu vnt dosyası bir telefondan gönderilmiş notlar oluyor. Notların gönderdiğinizde, bir mail adresine gönderdiğinizde vnt dosyası olarak gönderiyor şu şekilde. Bu vnt dosyası açmayla alakalı daha önce hiç deneyimim olmadı ama bu şekilde bir deneyim yaparak sizlere yardımcı olmak istiyorum. Şu şekilde Edit Notepad olarak açtığımda hiçbir şey belli olmuyor. Bunu denemeyin. Olmuyor zaten. Bununla alakalı evet, vntconverter.com sitesi arkadaşlar. Çok hızlı ve pratik bir şekilde bize vnt dosyalarını text dosyasına çeviren bir site. Bu siteyi hemen bu videonun altına bırakacağım. Dosya seç, masaüstü, ardından vnt dosyamız açıyoruz ve şu şekilde tıklıyoruz. Bakın hemen karşımıza bir vnt text dosyasını alacağımız bütün isimleri saydı. Böyle Ctrl C yaparak, kopyalayarak listemize yazıyoruz şu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar çok hızlı ve çok pratik bir şekilde vntconvert.com adlı siteye girerek bu işi hallediyoruz. Program falan indirmemize gerek kalmadan. Bir sonraki anlamlı videoda görüşmek dileğiyle. Bu videoyu beğendiyseniz hemen bu videonun altına yorumlarınızı eksik etmeyin, beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.